Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet'teki bütün bölümleri izleyeceğiz. Ve de tepki vereceğiz. Hadi başlayalım. Ve gizemleri anlatacağım. O yüzden ben bir kalemimi alayım şuradan.
My style is ridiculous.
Bakın burada çoğalıyorlar.
We ain't here to hurt nobody.
Bak burada Woman Toilet'ı görüyoruz ilk defa. Bakın burada G-Man var. Gördünüz mü? Helikopter havada uçuyordu. Ve sonunda kafasına bakın.
My style is ridiculous.
Bize doğru uzadı. Hepsi kaka yiyor. Ve bakın. Bakın tuvalet oldu. Gördünüz mü? Tuvalet oldu ve burada küçük tuvaletler var. Neyse. Bak bu da tuvalet. Bak burada tanklar falan var. Gördünüz mü? Hava savunma sistemleri de var. Burada bakın. Görüyor musunuz? Burada bir sürü tuvalet var. Ve bakın.
You're the king upon his throne, I'm ready.
Bakın burada D J tuvalet var. Burası telifli. Bize doğru geldi. Bakın kameraman gölgesini gördünüz mü? Arkada dans edenleri göstermeyeceğim. Onları umursamıyorum. Çünkü umursamaya gerek yok. Bakın. Toilet var bir tane. Skibidi Toilet. Ve G-Man Toilet. Buradaki en güçlü şu anlık bu. G-Man Toilet en güçlüsü şu anda. Bakın şurada bir tane şey dans ediyordu. Ve insanlar burada hala var. Bakın şurada bir tane kameraman var. Burada ilk tuvalet var ve altın bir şey koymuşlar. Ee, sifonunu çekti. Ve bakın bu işaret kameraman işareti. Burada da var bir tane. Kameraman dans ederek kaçıyor. Bakın polis tuvaletler var. Burada Holy Toilet bu. Birazdan bir şey göstereceğim. Gözleri şu anda normal bakın. Neyse öncelikle şunu gösterelim.
Burada normal tuvalet var. Bak gözleri normalde bir anda kırmızı oldu. Bize doğru gelirken sifonunu çektiler. Like. İlk like'ı burada gördük. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Burada Gordon, Gordon Freeman'la bir şey var. Half-Life karakterleri bunlar. Burada Triple Demon var. Bakın. Burada pek bir detay yok. Ama bak kenara atıp sonrasında sifonu çekti. Ve bunlar ağzıyla öldürenler. G-Man geldi ve upgrade'i var. Ee, bakın bu Flying tuvaletin üstüne kameraman uçağı var ve kameramanlar burada ve gözünden lazer atıyor. Özür dilerim arkadaşlar, hastayım da biraz. Bakın bataryası var. <laughs> Burada bir tane bir tuvalet geliyor. Ve bakın. İlk defa çenesi şurasına kadar gelen, ağzı çenesine kadar gelen bir tuvalet gördük. Ve gel. Ve Rocket Toilet geldi. İlk Astra Toilet. Aha. Burada Fortnite dansı yapıyor. Ben bu dansı yapıyorum. Burada kahverengi tuvalet var. Banana Joy yazıyor yani. Muzlu bir şey. Bunu ileride göreceğiz. Geldi. Şimdi kameraman tuvalet. Orada içeriye bakıyor. Bilim adamı tuvalet var. Kedi tuvalet. Kedi tuvalet var. Çok iyi. Ve bakın ilk gelen Spider tuvalet. Burada çok büyük bir teori var. Güneş gözlüklü tuvalet. Güneş gözlüğü takıyor. Bakın. Orada helikop helikopterli şu güneş gözlüklü tuvalet gelirken bir anda G-Man bize doğru geldi ve yaktı. Bakın burada bir large kameramanı gördük. Kama tuvalet bakın. Titan kameraman ezdi bakın. Ayağını görüyor musunuz? Ayı. Tekme attı buna. Ee, ondan sonra Cima. Bakın bunu böyle Titan kameraman like'ı yaptı bize karşı ve bu Titan kameraman eskisinde kafası daha da ayrıntılı şu ankinden. Bak, Triple Demon'u şu anda yok ediyor. Ateş attığı şeyden burada lazer atıyor. Biz alkışlıyoruz. Burada çok manyak bir şey var. Kara dumanın içinden geldi. Yani T V Man'ler eskiden toiletlarda çalışıyor olabilir. Ve Titan kameramanın bu upgrade'ini göreceğiz. Bakın kolu hala kopuk bir halde duruyor. Ve bakın. Şurada bu işareti ellinci bölümde görüyoruz. Ay, kırk dokuz, bakın bu silahı ilerleyen bölümlerde göreceğiz. altmış dörtte bu var. Neyse. Şimdilik like yaptı. Burada bir şey var. Garip bir şey. Aa, bu bölümü seviyorum. Brrr, sifonu çekti. Bakın. Burada bu tuvalet geldi ve Speakerman. <laughs> Large Speakerman'ler burada. Bunlar böyle dans, ed- dans ediyorlar. İlk olaraktan kameramanlar yapıyordu bu dansı ama şu anda Speakerman'ler yapıyor. Bak duvarda bir tuvalet vardı. Neyse öylesine küçük detaylara girmeyeceğim. Şöylesine önemli teorik detaylara gireceğim. Bakın. Bu bölümü bayağı seviyorum. Neyse şimdilik bayağı ileri bölümlere geçiyoruz. Bakın elli beşe geldik. DaFuq Boom'u falan göstermeyeceğim. Bunu görmüştük. Ne? Şurasında bu videonun kısa olması gerekiyor. Titan Speakerman, ben yalnız bütün bölümleri izlemiş birisi olarak hepsinin adını biliyorum. Upgraded Titan Kameraman'da bir değişiklik olacak. Bakın. Upgrade burası çok iyi. Upgraded Titan Kameraman'da burada ilk değişikliğini göreceğiz. Bak pompalı kameraman geldi. Bu bölüm çok iyiydi. Bu gülüyor. Yüzüne pompa attı. Ve el hareketi çekti. O yüzden sansürledi. Bu yeniden uy- ulan, uyanmış ve Large Speakerman'in vücudunu aldığını görüyoruz.
Bakın, bu tuvaleti altmış ikide görmüştük. Neyse. Siz izliyorsunuzdur bütün bölümleri, bakın. Fırın tuvalet ve upgrade'ini göreceğiz Titan kameranın. Titan Speakerman geldi. Ve şu kolundaki silahını gördük. Az önce dikkat edin dediğim şeyini de göreceğiz birazdan. Ee, o parmağındaki ışını kullanacak. Bakın, yeni bir kalkanı var. Bu e, elli yedideki kalkanı değil. Daha gelişmiş bir kalkan. Bakın. Burada bir tane bomba çıktı. Onu aldı götürüyor. Patlattı. Geri geldi. Şimdi küçük helikopter tuvaletler geliyor bakın. Kaçıyor. Parmağındaki ışını attı. Bu yirmi üçten kalma bir şey. Like like yaptı bize. Bak Titan Speakerman, ne duruyorsun, hadi gidelim. Gitmemiz lazım dedi. Ve gitti. Burada DaFuq Boom, burada da DaFuq Boom'un kanal fotoğrafı. Ve görüşürüz arkadaşlar bu video ile. Ben geldiğince kısaydı.